Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. Rabbimin nuru bereketi üzerinize olsun. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili dilerim tez vakitte selameti, tez vakitte huzuru, mutluluğu, sağlığı nasip eylesin Yüce Rabbim. Kalbinizde o gizli olan dualarınızla ilgili mucizeler sizlere ve sevdiklerinize sirayet etsin. Biliyorsunuz ki burada şifalanmaya ve arınmaya niyet olarak başlatmış olduğumuz 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam duası siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Yüce Rabbim hangi konuyla sizleri imtihana tabi tuttuysa o konuyla sizlere müjdeler nasip etsin. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, her şey alma verme dengesidir. Burada bu video sizin karşınıza denk geldiyse siz size uyan mesajları baz alın. Mesaj, enerji size uymuyorsa lütfen iptal edin. Fallarımız bireysel değil, fallarımız kolektiftir. Yani burada eril ve dişil arkadaşlarım, siz baz alarak dinleyin, uymuyorsa iptal edin. Bu arada süper teşekkür et tuşundan yapacağınız bağış ve yardımlar tamamen ihtiyaç bölgesine gönderiliyor. Destekleriniz için, zamanınız için, o değerli vaktiniz için sonsuz şükranlarımı gönderiyorum. Siz benim ailemsiniz, iyi ki varsınız. Rabbim ayağınızı taşlara değdirmesin diyerekten neyse halimiz o çıksın falımız diyorum. Biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar, burada gaybtan kesinlikle haberdar değilim. Kesinlikle müneccip değilim. Ben duru görü enerjisiyle yorum yapan bir yorumcuyum. Sizlerin takdiriyle buradayım. İyi ki varsınız diyorum ve sizlerin desteğine esirgememeniz adına da duacıyım. <clears throat> Çok pardon, boğazım gıcıklandı. Burada biliyorsunuz ki şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Analizler kısmında incelediğimde abone olmadan izleyen arkadaşlarım, kimse kimsenin gerçekten kusuruna bakmasın. Hani papağan gibi söylüyorsun diyorlar da bana. Ben papağan değilim. Ben burada bir işçiyim, çalışıyorum. Bu benim görevim. Şikayet etmiyorum ama herkesi adalete davet ediyorum. Bunu bir bildirmek istiyorum ve komik de olduğu için bir tebessüm ettim. Evet, şöyle bir bakalım. Oo, çok güzel. Bakın çok güzel bir nasibiniz, kısmetiniz var. Aslında nasipli ve kısmetli bir insansınız. Çifte çifte şansları olan bir insansınız. Bazen bu çifte şanslarınıza, nasibinize, kısmetinize, enerjinize nazar değiyor sevgili arkadaşlar. Burada kısa bir tıkanıklık, kısa bir blokaj yaşamışsınız ama buradaki kısa blokaj ve tıkanıklık yavaş yavaş açılmaya başlayacak diyor. Çünkü burada bir durum var. Bu durumun tamamen senin iç dünyanı ve zihin dünyanı meşgul etmiş olduğunu bana hissettirdi. Bu zihin dünyanı meşgul eden durum her neyse burada 23 gün içerisinde bir çözüm ve bir gelişmeyle beraberinde bir sevinçli kutlama hane içerisinde yaşanacak diyor. Özellikle hava grubu ve su grubu enerjili kişilerle ilgili Bir gelişme yaşayacaksınız. Bu da soru sorduğunuz konuyla ilgili diyor telveler bizlere. Evet, burada <clears throat> çok özür diliyorum. Firuze öksürdü. <laughs> Evet, bir şeye çok üzülmüşsünüz. Büyük ihtimal bu üzüldüğünüz ve dert etmiş olduğunuz bir konuyla ilgili diyor. İçinize attığınız bu sıkıntınız, bu eleminiz, kederiniz her neyse burada bir anda olacak niyetiniz ve dileğinizle ilgili bir gelişme yaşanacak. Çünkü uzun zamandır istekleriniz ve arzularınız, beklentileriniz var. Burada <clears throat> istek ve arzular, beklentiler, iletişimler ve daha bir aktif ve böyle dengeli ve şifalı bir süreç enerjisi. 24, evet çok net 24 rakamı çıkmış. 24 rakamı içerisinde yansıması bu sizin kapı numaranızdır. Şanslı bir rakamınızdır. Bilirsiniz rakamlar bir şifredir. Aldık, kabul ettik diyelim. Ameller niyetlere göre, niyetler amellere göre. Niyetinizi lütfen baki olarak tutun. Çünkü her sıkıntının arkasında bir selamet, bir ferahlık gelecek diyor telveler ve hislerim. İstediğiniz konularla ilgili bir görüşmeler, istediğiniz konularla ilgili bir netleşmeler ve çok uzun zaman vakit olabilir bu. Beklediğiniz, müracaat ettiğiniz ve sonuç beklediğiniz bir yerle ilgili bir belge gelecek elinize. Bu belgeyle beraber sonra kolları sıvayacak ve hareket alanınızda genişlemeler, rahatlamalar olacak diyor. Hatta burada bir sözleşme, bir anlaşma ama bir kalemlik işiniz var olduğunu bir devlet kapısından da bana telveler hissettiriyor. Çünkü çok aydınlık ve berrak bir yolculuğunuz da olacak diyor arkasından. Hayatınıza girmek isteyen ya da hayatınızdan siz uzaklaştırdıkça, hatta bakın uzaklaştırdıkça, çünkü aranızda bir köprü, bir deniz aşırı var. Siz uzaklaştırdıkça hayatınıza girmeye çalışan bir yılan varmış. Aslında siz ne kadar uzaklaştırsanız da bir kişiden yüz buluyor bu yılan. Bu yılanda bir H harfi, bu yılanda bir U harfi, Z harfi çok net bir şekilde. Evet, burada yansıyan Ö harfi var. Bu hane dışarısında kalmış olsa da birinden yüz bulup sizin haneye gelmeye çalışıyor, girmeye çalışıyor özellikle. Bu kişiyi fark edeceksiniz, art niyetli olduğunu, aslında iyi niyetli olmadığını, akıllanmadığını ve uslanmadığını fark edeceksiniz. Bu kişinin planını bıçak gibi kesip atacaksınız. Bunu çok net söyleyeyim size. Bakın, planları var ama öyle böyle bir plan içerisinde değil. Bu sizin hane dışında dediğimiz belki de iş hane dışı olabilir, ev hane dışı olabilir. Yani bulunduğunuz konumda siz biriyle rekabet içerisinde ve sürekli bir çatışma içerisinde olmuşsunuz ama siz bunu uzaklaştırdıkça birinden yüz bulmaya çalışıyor, bir planı var ve buradaki durum tamamen siz bıçak gibi kesip atacaksınız. Aslında emeline ve amacına ulaşmayacak. Çünkü bu biraz Evet, biraz dişli bir kişi ama böyle çok nasıl diyeyim size? Dişli bir kişi ve sizinle beraber ortamda daha önce yüzünüze farklı konuşan, dışarıda arkanızdan farklı bir kuyu kazan ve dişli bir kişi, aslında güçlü bir kişi. Ama burada bu yüz bulduğu kişiden bu gücünü alıyor. Siz bu yüz bulduğu kişinin tamamen burada karşınıza alıp bir konuşma yapıp siz bu yüz veren kişiyi susturacak, arkasından da bu yılanın planını bıçak gibi kesip atacaksınız. Evet, emeline ulaşmaması adına. Kalbinizin tam ortasında mühürlenmiş bir aşk var. Aslında sevdiğin bir kişiyle ilgili. Kalbine öyle bir dokunmuş ki bu insan. Bu kişiyle ilgili burada tabii ki rakamlar çıkıyor arkadaşlar. Ben ne hissediyorsam sizlerle paylaşmak durumundayım. Bu kişiyle ilgili burada 27 günün içerisinde, 27 günün ya da ayın içerisinde de olabilir. 27 rakamını mühürleyelim ve bununla ilgili evet 27 vakit içerisinde bir haber alacaksınız. Bu kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Bu kişi size bu haberi kendisi belki de doğrultudan ya da sizin aranızı bilen ya da sizin tanıdığınız yakın bir kişinin aracılığıyla da bu haber gelebilir. Çünkü çok sevineceksiniz. Bu bir isteme olabilir. Bu bir ailelerin tanışması da olabilir. Çünkü bu kişiyle ilgili çok emek verilmiş ama şu an bir dargınlık, bir küslük, bir kırgınlık enerjiniz de var. Sevgi ve muhabbet yönünde. Çünkü kalbine derinden dokunmuş bir kişiyle ilgili. Evet, burada küs ama küslük de var. Bakın birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz ama kesinlikle de kopmuyorsunuz. Yani kavganız da oluyor, gürültünüz de oluyor ama kopamıyorsunuz. Burada gözyaşları da görüyorum ve daha önce olumsuzluklar, daha önce yaşanmış olan sıkıntılar ama aranızda meşale yanıyor. Meşalenin yanması demek ki bu iki çift aydınlanmaya başlayacak diyor. Olumsuzluklar da üzerlerinden kalkacak diyor. Aslında bir taraf bitti, artık dönmem, aramam kesinlikle deyip büyük büyük sözler konuşmuş ama evrende tükürdüğünü yalatacak buna. Bunu da net söyleyeyim çünkü Kaf Dağı'nda da olsa o burnunu yerden almaz. O kibrinden, o egosundan bu adımı atmaz. O narsisttir dediğiniz her durumun altında bir sistem var. Bu sistemde buna tıkır tıkır işleterek sizin yanınıza getirecek düşüncesi tabii ki sizinleyken karışıkmış, düşüncelerinde netlik yokmuş ama artık burada dış etkenlerin de faktörü ve etkisi olmuş olsa da biz artık karışmayacağız diyor. Çünkü onu şu an durduramıyorlar. Çünkü çok farklı bir sıkıntı hanesine vermiş ki o yüzden de bu üçüncü etkenler bu ilişkiye, bu duruma, sizin atacağınız adıma da karışmaya da bilir. Çünkü böyle bir konuşmalar hanesinde geçiyor diyor Hislerim ve telveler. Şöyle aslında her ikisini de akıtmak istiyorum. Evet. Kesinlikle bu dış etkenler buradaki sıkıntılara, evet buradaki yaşanmışlıklara baktıkları zaman sizin aranızdaki olup bitenlere karışmayacak diyor. Ve bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü biri sizin bu ilişkinizle ilgili çok olumsuz düşünüp direttiren, karşı gelen bir şeymiş. Ya aranızda sosyal farklılık, ya kültürel farklılık, ya aranızda bir şehir ya da bir yol, bir şeyler girmiş ama aranıza. Giren bir kişi ile ilgili A ve M harfinde, I ve burada K harfinde bir kişi girmiş. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir bayan diyor. Evet. Yüreği, kalbi, düşüncesi sizden yana, bu aklınızdaki kişiyle ilgili diyor. Burada birileri var sürekli size iğneleyici sözler kullanan, sürekli sizi tahrik etmeye çalışan. Bu kişiyle 3 gün ya da 3 hafta içerisinde aranızda bir tartışma geçebilir. Lütfen ona prim vermeyin. Bu kişi tamamen evet iğneleyici ve sizi bulunduğunuz noktadan ayağınızı kaydırmak ve uzaklaştırmak. Lütfen bununla tartışmaya girmeyin diyor. Çünkü aranızda bir de dosya gözüküyor. İyi haberler var. Bakın iyi haberler var. İşle ilgili güzel haberler var. Çok istediğiniz burada bir işle ilgili belki bir atama da olabilir ama çok istediğiniz, gitmek istediğiniz ve yepyeni bir sayfa açmak istediğiniz bir yerle ilgili bir gelişme yaşanacak. Aslında anlık bir gelişme olacak. Siz biraz bu gelişmeler içerisinde biraz karamsar, biraz kafanız karışabilir. Süreci kontrol ederseniz, süreci çok iyi değerlendirirseniz bu gideceğiniz yerde aslında emek verecek, aslında yorulacak ama gittiğiniz yere de güzel bir şekilde uyum sağlayacak ve alışacaksınız diyor. Biraz parasal olarak da bulunduğunuz ortam olarak da çok iyi ve verimli bir yerde, bereketli ve şanslı bir ortamda ben sizi görüyorum. İnşallah tez vakitte olsun. İki kişiyle bir konuşmanız var. Bu iki kişi konuşma size çok iyi gelecek. Aslında uzun süredir yüzleşmekten kaçan biriyle bir konuşmanız olacak olduğunu gösteriyor. Bu yüzleşme eninde sonunda olacak diyor. Eninde sonunda ben bu zafer yürüyüşünü yapacağım diyorsun. İçini burkan, içini kemiren, seni rahatsız eden bir durum var. Bu eşler arasıyla ilgili alma verme dengesinin şaşmış olduğunu, evinizde bir hastanın yatar bir vaziyette olduğunu ve gerçekten bir sıkıntı içerisinde olduğunu, nereye yeteceğini şaşırmış olduğunu bana hissettiren, artık kimlerle enerjim tutuyorsa Allah kolaylık versin.
Burada bir şeyler yapıyorsun, yaptığının karşılığını alamıyorsun, çok buruksun. Bu buruklukla ilgili, bu alma verme dengesiyle ilgili, hanenin içerisindeki hastamızla da ilgili, belki hasta değildir, belki farklı bir sorunu, belki farklı bir sıkıntısı vardır. O da sizin evliliğiniz içerisinde burada sizi birazcık etkiliyor da olabilir. Ama bu kim ise size bir nankörlük, size bir sıkıntı vermiş olduğunu gösteriyor. Ve bunun ağırlığı üzerinizde olduğunu ama bu durumdan kurtulacak olduğunuzu da size söyleyebilirim. Çocukluğunuzdan kalma bazı burada fark edilmeyen bir korkunuz var ya da çocukluğunuzda bir korku enerjiniz var. Bakın çocukluktan kalan bir şey ve hani deriz ya şu yaş, hani bu yaşa geldim onu üzerimden atamıyorum. Belki çocukluğunuzdan getirdiğiniz, yaşadığınız, içinizde tuttuğunuz bir ukdeniz, bir karamsarlıktır, bir korkudur bilmiyorum ama bir şey var. Bu sizin önünüze gelecek ama sebebini öğreneceksiniz. Bu korkularınızla yüzleşeceksiniz aslında. Bu önünüze geliyor. Bir aydınlanma söz konusu. Çok yakın bir süreç içerisinde bir duanın gerçekleştiğini göreceksin. Kabul olduğunu göreceksin. Elinde bir paket var. Bunu da böyle bir cami önü gibi ben hissetsem de belki de bir yatır ziyaretinde bir şeyler dağıtacaksın. Elinde bir kutu var ve bu duanın kabul olmasıyla bir hacetini, muradını yerine getireceksin diyor. Ve burada hane dışında, evet, hane dışında uzakta bulunan birinin gelmesiyle beraber ailenin neşesi artacak. Bakın aile dışında uzakta olan bir kişinin gelmesiyle ailenizde neşe artacak ve aile içerisinde bir sıkıntı bunun gelmesiyle beraber bir ferahlama olacak. Aslında bu kişinin gelmesiyle beraber bir konunun da çözülmesi ve şunu da çok net hissediyorum ki bu kişinin gelmesiyle beraber aslında bir karar da verilecek olduğunu bana hissettirdi. Biri geliyor ama hanenize Y harfinde, evet D harfinde, G harfinde, C ve burada çok net yansıyan E'ler var. Bakın adında soy ismi de ama su grubundan ve ateş grubundan biri hanenize geliyor ve sonra bir kararlar verilecek diyor. Ve şans oyunları ya da burada bir rakamlar yansımış. Bakın şans oyunları. Şans oyunu oynuyorsanız fazla bir risk almayın. Çünkü şans yani bir rakamlar çıkmış. Bakın burada evet rakamlar çıkmış ama ben bunu bir şans oyunu olarak adlandırıyorum. Burada bir sıkıntı görüyorum. Uzun zamandır belki de bu şans oyunu üzerinde ya da bir şey üzerinde duruyorsanız biraz sıkıntılı var.
Biraz risk almayın derim. Çünkü bir uyarı var. Bunu da belirtmek istiyorum. Ya da birisi bağımlılığını arttırmıştır. Sürekli parasını farklı bir yere harcıyordur. Ama yine risk var. Bir kayıp var. Paranıza dikkat edin. Uzun lafın kısası. Evet, hanedeki sıkıntılar uzun zaman sonrası artık 3 tane güzel haberin gelmesiyle burada keyifleniyorsunuz. Çevrenizde toprak grubu ve özellikle ateş grubunda tanıdığınız varsa bu kişiden bir maddi destek de alıyorsunuz. Maddi bir desteğiniz var. Bu destek sizin hem hayatınızla ilgili, atacağınız adımla ilgili. Burada bir de size fikir desteği geliyor. Birileri fikirler sunacak. Değerlendirirseniz çok güzel iki tane kapınız daha var. Biri yurt dışıyla ilgili ama bunu da belirtmek istiyorum. Üçlü ilişki yaşayan partneriniz burada seninle çok iyi, karşı tarafla çok iyi olarak da gözüküyor ama bu üçlü yasak ilişki gibi. Çünkü bir halka içerisinde yansımış ama senle de çok iyi, onunla da çok iyi ama sana bir yalanı var. Bu yalanını devam ettiremeyecek ve bu yalandan sonra siz bir yüzleşme yaşayacaksınız. Burada yasak ilişkiyle ilgili bir huzursuzluk, bir memnuniyetsizlik var. Ya bilerek lades dedin ya da bilmeyerek lades dedin. İşin içinden çıkılmayan burada bir yalan, bir de sıkıntı var diyor. Ama bunun üzerine duracak ve bununla ilgili bir yüzleşme yapacaksın. Aslında burada yalnız olan arkadaşlarım, hayatınıza yeni bir ilişki gelecek, bir de seçenekler var ama şu an geleceğinizle ilgili bir kaygı, bir endişenizin arttığını bana hissettirdi. Aslında burada çok şanslı bir enerji var. Aşk hayatınız izin verirseniz çok hareketlenecek, çok da karara bağlı, kendinden de emin, ciddi duran ve sorumluluk alan ve bu aldığı sorumluluğu da yerine getiren konuşkan, hayat dolu, cıvıl cıvıl toprak ve burada hava grubundan biri hayatınıza giriyor. İş hayatınızla ilgili ya da çalıştığınız ortamla ilgili bir planınız var. Bu planda, projede bir ertelenme olsa da burada beklentilerin, dileğinle ilgili gerçekleştirilecek bir gelişme yaşanacak diyor. Karamsarlıktan lütfen çık diyor ve sağlıklı ve mantıklı bir karar vermen gereken bir süreç başlıyor diyor. Özellikle bu senin hayatında 28'inden sonra başlayacak diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. O güzel kalbinizden öpüyorum. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum sevgili dostlar. Bugün biliyorsunuz her zaman söylüyorum ki 27 Eylül her gün yepyeni bir video yüklüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.